O durakta niye durmadın abi?
Ne?
O durakta niye durmadın?
Sen yürüye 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 gidiyordun kardeşim.
Ben böyle böyle yaptım, sen yürüye yürüye falan.
Sen araba dibinde böyle yaparsan duramam ben. Öyle lap diye duramam.
Ben sana te buradan böyle yapmaya başladım zaten.
Ben senin dibinde öyle lap diye mi duracağım?
Ya burayı bak te buradan gelirken ben ne kardeşim falan ya.
Ya geç kardeşim, geç şuraya. Hayırdır kardeşim, geç.
İnsene sen aşağıya. Bak insan gibi geldim sana abi dedim, konuşuyorum. Telefona bakıyordun yine, beni görmedin, ben farkındayım.
Ben telefona bakmıyorum.
Bak seni şikayet etmek istemiyorum.
Bak sen gerideydin.
Papaz da çıkartacaksak bak çıkartırım, hiç sıkıntı değil. Bak seni şikayet etmek de istemiyorum, yine aynı bu şekilde telefona bakıyordun.
Bak ben burada çalışıyorum, tamam mı şimdi? Sen beni tanımıyorsun, ben
Şey demiyorum, o sizin aranızda da.
Ben çok kötü söyleyeceğim.
Ama bu kadar milleti de mağdur etmeye hakkın yok.
Bak hala telefona bakıyor, görüyor musunuz bakın. Bak.
Ya şimdi sen bak şimdi ne diyeceğiz ona? Şey yap. Sen olsan burada hiç mi bakmayacaksın, hiç mi işin olmayacak? Biraz da böyle düşün kardeşim.
Ben orada, sen bak yürüyordun.
Fotoğraflarını da aldım ben senin. Şu an telefona bakarsan fotoğraflarını aldım.
Tamam, sıkıntı yok. O senin zaten şu an sen benden izinsiz fotoğrafını çektiğin için sen suçlusun orada.
Hiç sıkıntı değil, istediğin yere şikayet et.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Müvekkilim otobüse binmek istiyor. El yaptığı sırada otobüsçü telefonla uğraştığı için görmüyor müvekkilim ve müvekkilim de başka durağa koşuyor yetişebilmek için. Daha sonra aralarında bir münakaşa oluyor ve müvekkili otobüsçü düşürüyor. Yine aralarında kısa bir tartışma oluyor. Daha sonra Odunpazarı'nda bu konuyu görüşüyorlar. Müvekkil otobüste telefonla oynarken fotoğrafını çektiği için silmesini istiyor. Fakat müvekkilim de silmeyeceğini söylüyor. Ve daha sonra müvekkilimin üzerine yürümeye başlıyorlar. Müvekkilim de olay yerinden uzaklaşıyor, kaçıyor. Otobüsçülerin hareket merkezine yakın bir yerde otobüsçüler tarafından yakalanıyor ve daha sonra otobüsçüler tarafından linç ediliyor. Süreci takip ediyoruz. Belediyeye de gerekli şikayetlerde bulunacak. Aynı zamanda o linç edenler içinden kim varsa hepsi hakkında da tekrar şikayetçi olunacak. Kamera kayıtlarında da zaten gözüküyor. Başından sonuna kadar kendisi sürekli telefonla uğraşıyor. Müvekkilin tarafından uyarılmasına rağmen, şikayetçi olunacağı söylenmesine rağmen telefonu elinden bırakmadan aynı şekilde değişim yerine kadar, Odunpazarı'na kadar sürekli telefonla oynamaya devam ediyor.